Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası, Kimyanın kan- Temel Kanunları Karma Test, Test sekiz ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda A ve B elementlerinden kullanılarak yapılan deneylerde sonuçlar bize verilmiş. Bu sonuçlardan hangilerine ulaşılabilir? Birinci deneyde sekizer gram A ve B'den alıyoruz. A'nın tamamı tükeniyor. A'dan sekiz gram harcanıyor. B'den altı gram artıyor. B'den de iki gram harcanıyor. Birinci deneyde. İkinci deneyde on altışar gram A ve B alıyoruz. A'dan aldık, B'den aldık. A'nın tamamı tükeniyor yine. B'den on dört gram artıyor. on dört gram artması demek iki gram reaksiyona giriyor demektir. Bilgiler verilmiş. Bu sonuçlardan her iki deney sonucunda da oluşan bileşiğin formülü aynı olsaydı sabit oranı aynı olurdu. sekiz bölü ikiden sabit oranımız dört bölü bir, on altı bölü ikiden sabit oranımız sekiz bölü bir çıkar. Bileşiklerin sabit oranı hiçbir zaman değişmez. O zaman bu bileşiklerin formülleri farklıdır. Formülleri aynıdır ifadesi yanlış. Her iki deneyde de tepkimeler tam verimle gerçekleşmiştir. E, maddelerden bir tanesi tamamen tükeniyorsa buna tam verim tepkimesi diyoruz. Dolayısıyla her iki deneyde tam verimle gerçekleşmiş. Çünkü burada B'den arttığını, burada B'den arttığını vermiş. Maddelerden birisi artıyorsa diğeri tamamen tükenmiş demektir. Birinci bileşikte B'nin ikinci bileşikte B'ye katlı oranı. B'ler arası katlı oran sorulduğu için A'ları eşitleyeceğiz. O zaman bunu iki ile çarpıp bunu da iki ile çarpmam gerekiyor. dört bölü bir oranın değişmemesi için A'ların miktarlarını sabitledim. Birinci bileşikte B'nin miktarı dört, ikinci bileşikte B'nin miktarı iki olduğu için katlı oranı iki bölü birdir. İkinci sorumuzda X ve Y elementleri arasında gerçekleşen tepkimelerde başlangıçta X ve Y kütleleriyle artan kütleler tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi artan X yok birinci bileşiğimizde. Şurası birinci bileşiğimiz olsun. X'in tamamı tükenmiş. X'ten on gram harcanmış. Y'den ise altı gram artmış, dört gram harcanmış. İkinci bileşiğimizde ise arkadaşlar X'ten harcanan miktar yine tamamen tükenmiş. yirmi sekiz gram harcanmış. Y'den ise yirmi sekiz alınmış, on ikisi artmış. sekiz, sekiz, on altısı ise harcanmıştır. Şimdi oran şurada baktığınız zaman on bölü dörtten beş bölü iki çıkar buradaki sabit oran. Burada da baktığımız zaman oran arkadaşlar on dört bölü sekiz, yedi bölü dört çıkar. Sabit oranları farklı olduğu için bu iki bileşik birbirinden farklı bileşiklerdir. Bir kere bunun hemen yorumunu yapalım. Yargılarından hangileri doğrudur? Birinci bileşikte sabit oran beş bölü üçtür. Yanlış yapmadım değil mi? altı artıyor, dört, beş bölü iki oluyor. Yanlıştır. Birinci bileşiğin formülü x iki y Y üç ise, şimdi sabit oranımız beş bölü iki olduğuna göre bu oran aynı zamanda bu bileşiği oluşturan elementlerin atom ağırlıkları arasındaki oranı verecek. X'i iki Y üç kabul edersem iki tane M X bölü üç tane M Y oranını verecek bu bize. Dolayısıyla M X'in M Y'ye atom ağırlıkları arasındaki oran on beş bölü dört çıkar. Buradan M X'in kütlesini on beş K ile orantılı olarak M Y'nin kütlesini dört K ile orantılı olarak değiştiğini söyleyebiliriz. İkinci bileşiğin formülüne geçtiğimiz zaman nasıl yapıyorduk arkadaşlar? E, atom ağırlıklarını bulduğumuza göre buradan yirmi sekiz gram, buradan on altı gram, yirmi sekiz bölü on beş K diyoruz. E, on altı bölü dört K diyoruz. K'lar zaten gidiyor. Bunları en küçük tam sayıya çeviriyorduk arkadaşlar. E, on altı bölü dört, dört yapar. E, bu yirmi sekiz bölü on beş. Tam sayıya çevirme işlemine devam edeceğiz. O zaman her iki tarafı on beş ile çarpıp on beşleri birbirinden götürelim arkadaşlar. Şunu da on beş ile çarptım ki on beşler birbirini götürsün. Ee, şuradan on beşler birbirini götürdü. X yirmi sekiz, Y dört, on beş, otuz, altmış yaptı. Ee, ikiye böldüm on dörde otuz yaptı. ikiye böldüm yediye on beş yaptı. Böyle bir formül çıktı arkadaşlar. İkinci öncülümüzde yanlıştır. Birinci bileşikte x'in ikinci bileşikte x'e katlı oranı. O zaman y'leri sabitleyeceğim. Burada dört, burada on altı olduğuna göre bunu dört ile çarptığımda bunu da dört ile çarpmam lazım ki y'leri sabitlemiş olayım. O zaman x'imin miktarı kırk gram yapar. İkinci bileşikteki x'imin miktarı yirmi sekiz gram yapar. yirmi bölü on dört, on bölü yedi çıkar. Üçüncü öncülümüz doğrudur. Üçüncü soruda kapalı bir kapta bir miktar X katısı üzerine yavaş yavaş Y ekleniyor. Tepkime gerçekleşiyor. Oluşan X Y üç kütlesi ile eklenen Y kütlesi arasındaki ilişki grafikte verilmiştir. Şurada arkadaşlar reaksiyon durmuş. Eklenen Y artık ilave edil, şey harcanmıyor. Bileşiği oluşturmuyor. seksen gram bileşik burada sabitlenmiş. X artı üç Y eşittir X Y üç. X Y üçten seksen gram elde edilmiş. Y'den kırk sekiz gram harcanmış. Kütlenin korunumu kanununa göre otuz iki gram da X'ten harcanmıştır. Harcanan X'in kütlesi otuz iki gramdır. Y'den seksen gram toplam ilave edilmiş ama şuradan itibaren artık Y, X tükendiği için Y harcanmıyor. O zaman artan Y'nin miktarı da otuz iki gramdır. otuz iki gram da Y bu tepkimede artmıştır. Şimdi hangisi doğrudur? Başlangıçta kapta otuz iki gram X vardır. X'e üç bileşiğindeki elementlerin kütlece birleşme oranı. X'ten otuz iki gram, Y'den kırk sekiz gram oluyor. Ee, on altıya bölünüyor zannederim. iki bölü üç yapıyor. Doğrudur. E, tepkime sonunda otuz iki gram Y artmıştır. Onu da şurada hesapladım. Doğrudur.
Dördüncü sorumuzda X ve Y elementleri arasında oluşan bileşik kütleleri ile Y kütleleri arasındaki ilişki aşağıdaki grafiklerde gösterilmiştir. Buna göre bileşiklerden hangisinde Y'nin kütlece yüzdesi en fazladır? Bileşiğin kütlesine karşılık Y'nin kütlesi verilmiş. O zaman her bir şıkta harcanan X miktarlarını yazayım arkadaşlar. A, B, C, D, E. sekiz gramı buna ait olduğuna göre on dört gramı X'e aittir. Burada on dört gram X var. on dört, sekiz daha yirmi iki yaptı. otuz gramı buna ait olduğuna göre burada da on dört gram X vardır arkadaşlar. C şıkkında yirmi dört gramı Y'ye ait olduğuna göre altı, on dört gram X de burada vardır. Burada on altı gramı buna ait olduğuna göre dört, üç daha yedi, yedi gram X burada vardır. E şıkkında yedi gram burada vardır. Şimdi X'lerin miktarlarını hepsinde eşitlersem dolayısıyla Y'nin miktarı en fazla olanı bulurum. Şunların hepsi on dört olduğuna göre Y miktarları şunlarda olduğu gibidir. Ama bunları ikisini de iki ile çarpmam lazım ki on dört olsun. X'lerin miktarları iki ile çarpınca Y'lerin miktarlarını da iki ile çarpmam lazım. O zaman burası otuz iki olur, burası da kırk olur. Y'nin kütlece yüzdesi en fazla olan E şıkkı olur. Kütlesi fazla olanın kütlece yüzdesi de fazla olur. Madde miktarlarını eşitlemiş oldum X'lerin miktarlarını. Beşinci sorumuzda A B bileşiğindeki sabit oran beş bölü ikidir. Buna göre yirmişer gram A ve B'den en fazla kaç gram A B iki bileşiği? Bakın bileşik formülleri değişti. A B bileşiğimizdeki sabit oran beş bölü iki olduğuna göre bu aynı zamanda bu bileşik içerisinde atom ağırlıkları arasındaki oranı da verecekti. beş bölü ikidir. Buradan A'nın atom ağırlığı beş K ile orantılı olarak değişirken B'nin atom ağırlığı iki K ile orantılı olarak değişmektedir. O zaman biz A B iki bileşiğindeki sabit oranı bulabiliriz. A'nın kütlesinin B'nin kütlesine oranı eşittir. Bir tane A var beş K, iki tane B var. iki K çarpı ikiden K'lar zaten birbirini götürecek. Buradaki sabit oranımız beş bölü dörttür A B iki bileşiğinde. Bu da, bu da bize şu sabit oranda bize şunu anlatıyordu. beş gram A elementi ile dört gram B elementi bir araya gelerek dokuz gram A B iki bileşiğini oluşturur. Sonucunu bize anlatıyordu. O zaman her ikisinden yirmişer gram alırsak eşit kütle, eşit hacim, eşit mol gibi sorularda arkadaşlar e, büyük olana göre daima işlem yapılır. Yani büyük olan önce tükenir. Yani buradaki beş gram tamamen tükenir. Tamamen tükenebilmesi için dört katını aldım beşin yirmi gram oldu. yirmi gram tamamen tükendi. O zaman oran değişmemesi için bunun da dört katını alacağım. on altı gram tükenir. O zaman bunun da dört katı oluşacaktır. otuz altı gram A B iki oluşacaktır. Ya da kütlenin korunumu kanunundan da bulabilirim. yirmi artı on altıdan otuz altı gram oluşur ve B elementinden de dört gram ne yapar arkadaşlar? Artar. En fazla kaç gram oluşur dediğine göre doğru cevabımız otuz altı gramdır.
Altıncı soruda iki farklı bileşikteki X kütlesi ile Y kütlesi değişimi yandaki grafikte verilmiştir. Buna göre X, A, Y, B bileşiğinde A ve B değerleri nedir? Birinci bileşik veya diğer X, Y, yani bir bileşiğin formülü verilmiş, diğer bileşiğin formülü soruluyor. Yani bir önceki soruyla aynı aslında. Benzer bir soru yani. Şimdi X, Y bileşiğinde X'in kütlesi, X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranı yedi bölü sekizdir. Bu aynı zamanda atom ağırlıkları arasındaki oranı da verir. Bir tane X, bir tane Y olduğu için bir tane X'in atom ağırlığı yedi K ile orantılı iken bir tane Y'nin atom ağırlığı da sekiz K ile orantılı olarak değişir. Şimdi ikinci bileşiğimize geçtiğimizde şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Harcanan X'in kütlesi on dört gram, harcanan Y'nin kütlesi yirmi dört gramdı. Şurada da atom ağırlıklarını bildiğimize göre bunu atom ağırlıklarına bölüyorduk. sekiz K'ya bölüyorduk. Ve bu iki çıkan sayıyı tam sayıya çeviriyorduk. K'lar zaten burada birbirini götürür. on dört bölü yedi iki yapar. yirmi dört bölü sekiz de üç yapar. Bileşiğimizin formülü X iki Y üçtür. A değeri iki, B değeri üç olur. Yedinci sorumuzda iki tane bilgi verilmiş. Bu bilgilerden yararlanılarak hangilerine ulaşılabilir? yedi gram X, sekiz gram Y tepkimeye girdiğinde on beş gram X Y bileşiği elde ediliyor. X'ten Y'den yedişer gram alıyoruz. X Y bileşiğinden on beş gram, pardon sekiz, yediye sekiz alıyoruz. on beş gram elde ediliyor. Demek ki tamamen tükenmişler. yediye sekiz aldığımız için on beş gram. Tamamen tükenmişler. X Y olduğu için de bileşiğin formülü bir tane X'in bir tane Y'nin birim kütlelerini de bulabiliyoruz. İkincisinde ise X ve Y'den almışız. X, Y iki bileşiğini elde etmişiz bu sefer. yediye on altı almışız. yirmi üç gram elde etmişiz. Şimdi X, Y ikinin sabit oranını bulabiliyorum dedim ben. Çünkü yukarıda bir tane X'in atom ağırlığının bir tane Y'nin atom ağırlığına oranı da yedi bölü sekiz. Bir tane X'in ağırlığı yedi K, bir tane Y'nin ağırlığı sekiz K oluyor dolayısıyla. Bileşiğin formülü X Y iki olduğu için X Y ikide X'in kütlesinin Y'nin kütlesine sabit oranı bir tane X olduğu için yedi K, iki tane Y olduğu için iki çarpı sekiz K'dan bulunuyor. Buradan da yedi bölü on altı çıkar. Tamamen tükenmişler. Zaten yedi on altı daha yirmi üç yapıyormuş, doğru. Buna göre kütlenin korunumu kanununa ulaştık buradan. yedi sekiz daha on beş, yedi on altı daha yirmi üç. Sabit oranlar kanununa ulaştık. yedi bölü sekiz çıktı sabit oranımız. Ee, sabit oranlar kanununa ulaştık. Katlı oranlar kanununa ulaştık. Elementlerden birisinin sabit miktarına karşılık diğerinin sekiz bölü on altı değişen miktarı arasındaki oran.
Dokuzuncu soruda aşağıdaki verilen bileşik çiftlerinden hangilerinde katlı oran yoktur? Katlı oran iki element arasında oluşan farklı iki bileşikte elementlerden birisinin sabit miktarına karşılık diğerinin değişen miktarı arasındaki orana katlı oran denir. Azot oksijen katlı oran bir çıkmaz. Ee, kaba formülü aynı olan bileşiklerde katlı oran olmaz. Azotların sabit miktarına karşılık oksijenlerin değişen miktarı arasındaki katlı oran bir bölü iki. Kükürtlerin sabit miktarına karşılık oksijenlerin değişen miktarları arasındaki oran iki bölü üç. E, demirleri iki aldık. Dolayısıyla iki oksijen burada var, üç oksijen burada var, katlı oran vardır. Bu karbon, bu klor, bu karbon, bu flor. Farklı elementler, katlı oran olmaz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Azotlar aynı olduğuna göre üç bölü beştir buradaki katlı oranımız. Dokuzuncu soruda X Y bileşiğindeki sabit oran üç bölü dörttür. X, Y ve X Y bileşiği sabit oran üç bölü dört olduğuna göre üç gram buradan, dört gram buradan kullandığımda yedi gram da bileşikten oluşuyor demektir bu. Sabit oranlar kanununa göre ve, kat, ve e, kütlenin korunum kanununa göre. Eşit kütlede X ve Y alındığı zaman artan madde olmaması için dört gram daha Y'den ilave ediliyor. Bakın dört gram Y, üç gram X'i çözebildiğine göre, çözdüğüne göre tam olarak biz de artan madde olmaması için dört gram Y ilave ettiğimize göre demek ki bu reaksiyonda artan maddemiz üç gram X'miş. Ki biz dört gram da Y ilave etmişiz ve artan madde olmamış. Demek ki artan X üç gram, eşit kütle de alın diyor bize. E, eşit kütle de alın diyor. Burada eğer biz dört gram dört gram alırsak artan maddemiz bir gram oluyor. dört gram Y tamamen tükenirken X'ten bir gram artıyor. Oysa ki biz X'ten üç gram arttırdık. O zaman başlangıçta alacağımız X ve Y'nin kütleleri arkadaşlar on ikişer gram olur. on iki gram buradan tamamen reaksiyona girdiğinde üç katı olduğu için e, dokuz gram buradan tamamen reaksiyona girer. Şuradaki üç bölü dört oranından dolayı ve buradan üç gram X'ten artar. Ve bu üç gram X'in de artmaması için dört gram da Y'den ilave edilir. Soruda onu diyor. dört gram da Y'den ilave et diyor. Dolayısıyla dokuz, on iki daha yirmi bir gram da bileşik elde edilir. yirmi bir gram bileşiği elde ettik. Fakat üç gram artan maddeyi çözmek için de dört gram da Y'den ilave ettik ve şu da bileşiğe dönüştü. yedi gram daha bileşik oluştu. O zaman son durumdaki bileşiğimizin toplam kütlesi yirmi sekiz gram oldu. Yani ortamda hiç artan madde kalmadı soruya göre. Yargılarından hangileri doğrudur? Başlangıçta alınan miktarlar on ikişer gramdır her ikisinden. Son durumda oluşan bileşik yirmi bir gramdır ifadesi. Bakın şu son durum ifadesi. En son durumda artan maddeyi de çözmek için dört gram daha Y ilave ettiğimiz için yirmi sekiz gramdır. Bu yanlıştır. Maddelerden birisi tamamen tükeniyorsa tam verim tepkimesi diyorduk buna. Oysa ki biz ikisini de tamamen tükendirdik. Çünkü artan maddeyi çözmek için de madde ilave ettik. Dolayısıyla tepkimemiz tam verim tepkimesi oluyor.
onuncu soruda X Y bileşiğindeki sabit oran yedi bölü sekizdir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şurada bileşiğin formülünü değiştirdiği için, farklı verdiği için o zaman bir tane X'in atom ağırlığı, bir tane Y'nin atom ağırlığı oranı da yedi bölü sekizdir. Yani bir tane X'in atom ağırlığı yedi K ile orantılı iken bir tane Y'nin atom ağırlığı sekiz K ile orantılı olarak değişmektedir. Buna göre X iki Y üç bileşiğindeki sabit oran sorulduğuna göre X iki Y üç bileşiğinde iki çarpı iki tane e, X var yedi K e, bölü üç tane Y var üç çarpı sekiz K diyeceğiz. Buradan K'lar birbirlerini götürecek. Burada dört kalacak. yedi bölü on iki çıkar. Buradaki sabit oran. Bu doğrudur. Biz yanlış arıyoruz. on altı on altı on altışar gram X ve Y'den en fazla otuz iki gram X Y iki. O zaman X Y ikinin sabit oranını önce bulmam lazım. Bir tane X olduğu için yedi K, iki tane Y olduğu için iki çarpı sekiz K'dan gitti gitti yedi bölü on altı çıktı. yedi bölü on altı ne demek? yedi gram X ile on altı gram Y tepkimeye artansız olarak girer. yirmi üç gram X Y iki bileşiği oluşur demek. yirmişer gram alıyoruz biz bunlardan. yirmi gram bundan al. Pardon, on altı gram bundan al. beş, ikinci öncüldeyiz. on altı gram da bundan al diyor. Bu on altı gramın tamamen tükenir, sıfıra iner. on altının yedisi reaksiyona girer. E, dokuzu artar. dokuz gram X'ten arttı. E, ve oluşan on altıya yediden yirmi üç gram bileşik oluşur. Bu ifade yanlıştır. Üçüncü öncülde şuradan devam edelim. yirmişer gram bu sefer yine X iki Y beş bileşiğimizin formülü X iki Y beş olduğu için sabit oranını bulmam lazım. iki tane X var. iki çarpı yedi K bölü beş tane Y var. beş çarpı sekiz K. K'lar zaten birbirlerini götürdü burada. Burada dört kaldı. Sabit oranımız yedi bölü yirmidir burada. Bu da şu demekti. yedi gram X yirmi gram Y ile birleşir ve de sonuçta yirmi yedi gram X iki Y beş bileşiği oluşur demekti. yirmişer gram alıyorum ben bundan. Bundan yirmi gram, bundan da yirmi gram alıyorum. Bu yirmi gram tamamen tükenir, sıfıra iner. Bu yirmi gramın yedi gramı reaksiyona girer. on üç gram X'ten artar. Elde edilirken on üç gram X'ten artar diyor. İfade doğrudur. Yanlış olan sorulduğu için. on birinci sorumuzda kimyanın temel kanunları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? E, tüm bileşik ve karışımların oluşumunda kütle korunur. Kütle değişmez arkadaşlar. Kütlenin korunumu kanunu, bileşiği oluşturan atomların atom ağırlıkları arasındaki oranda e, bize e, sabit oranı veriyordu. Sabit orandan da kütlenin korunumu kanununa geçiyorduk. Karışımlarda da öyle. E, bir e, yüz gram suyun içerisine iki gram tuz atıp bir karışım elde ediyorsak on iki gram yapar. Kütle korunur. Tüm karışımlar ve bileşiklerde kütle korunur, değişmez. Atom sayısına bakılmaksızın tüm bileşiklerde sabit oran vardır. Bileşiği oluşturan atomların arasında Atomların kütleleri arasındaki orana sabit oran diyoruz ve bu sabittir. Tüm bileşiklerde vardır. Katlı oran sadece aynı atomlardan oluşan iki elementli iki farklı bileşik arasında vardır ifadesi de doğrudur. on ikinci soruda sabit sıcaklık ve basınçtan yüzer litre N iki ve O iki gazları tam verimle tepkimeye girerek aynı şartlarda N iki O beş gazını oluşturmaktadır. N iki ve O iki gazları reaksiyona girerek N iki O beş gazını oluşturuyor. Tepkime sonunda kaptaki gazların toplam hacmi. iki tane azot atomu var, iki tane azot atomu var, iki tane oksijen, beş tane oksijen atomu var. Bunları denkleştirmem gerekiyor. Ee, buraya beş bölü iki yazabilirim ama şuraya iki yazarsam iki kere iki dört azot yapar. Şuraya da iki yazarsam dört azot yapar. iki kere beş on yaptı. Bunu on yapmak için de bunu beş ile çarparım. E, gaz fazında gerçekleşen tepkimelerde şuraya yazmış olduğumuz iki, beş, iki rakamları, bunlara katsayılar diyoruz. Hacmi veriyordu bize. iki litre N iki, beş litre O iki ile reaksiyona girdiğinde iki litre N iki O beş gazını oluşturur. yüzer litre alırsak, yani yüz litre buradan, yüz litre buradan alırsak, e, büyük olan önce daima tükenir. O zaman beş litre yirmi ile çarptığım zaman yüz yapar. beşi yirmi ile çarptığımda yüz yaptı. Bu tamamen tükendi. O zaman buradan da harcanan miktar iki yirmi ile çarptığımda kırk litredir. altmış litre N iki gazından artar. O zaman katsayılardan hareketle beşe yüz litre olduğuna göre bunu da yirmi ile çarptığımızda kırk litre de buradan ne yapar arkadaşlar? Ee, oluşur. Şu oluşan gaz, şu da artan gaz son durumda kabın toplam hacmini verecektir. O da yüz litredir. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.